Geçen sene de böyle Beşiktaş'ın maç içerisinde kıvılcımlardan sonra tempoyu arttırdığı ve geri dönüşler yaptığı çok maç oldu. Bugün de golü erken yemesi, belki gol yemek çok fazla bir şey ifade etmeyebilir ama o kıvılcım Beşiktaş takımını yüksek tempoya zorladı. Devre arasında bir şey söyledik. Oynanan ilk yarının temposuzluğundan dem vurarak dedik ki Beşiktaş'ta sabretmen gereken oyuncular var. Ghezzal ve Chamberlain'i saydık. Biri asist, biri gol. Ama maçın içerisinde özellikle ikinci yarıda Beşiktaş geri düştüğü anda sazı eline alan bir oyuncu vardı orta sahasında. O da Salih Uçan. Bir orta saha oyuncusunun yapması gereken toplu, topsuz her işi çok çok iyi yapıyor. Kilit pas attı, Rashica'ya asist yaptı, Chamberlain'e asist yaptı, rakibi rahatsız etti. Pas kalitesinde her zaman Beşiktaş'ta bir istasyon oldu. Daha da sözleşme imzalamadılar Salih'le, onu da söyleyeyim. Ama Salih bugün özellikle maçın ikinci yarısında Beşiktaş'ın en iyilerinden bir tanesi. Hacı Ahmetoviç zaten belli bir standardın üzerinde oynuyor. Israr ettiğin oyuncularda 70 dakika. Chamberlain ve Ghezzal. Bir sonraki maçta bir 70-75 daha. 3 günde bir olduğu için söylüyorum. Bu oyuncular eğer form durumlarını arttırır, 90 dakikalık tempoyu yakalarlarsa Beşiktaş takımının elinde olmayan o orta sahadan hücuma katkı verecek orta saha özellikleri Chamberlain'e ait. Bu oyuncu bunu yapar. Savunma arkası koşuyu en son ne zaman bir orta saha oyuncusu yapmıştır Beşiktaş'ta?
Atiba.
Çok çok geri gittin. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim.
Atiba yapmıştı en son. Ya Atiba'nın tarzı olduğu için söylüyorum.
Bir kapanan savunmayı çözebilmek adına sürpriz koşuları yapan, harika bir kontrol ve klas bir vuruşla bitiren Chamberlain özellik olarak Beşiktaş'ın aradığı oyuncu. Tempo olarak henüz hazır olmasa da özellik olarak Beşiktaş'ın aradığı oyuncu. Bu
Çünkü Erman hem kanat oynamışlığı var kariyerinde, öncesinde sağ sol fark etmez.
evet.
Santrafor oynamışlığı bile var. Yani bu özellikleri varken bir 8 numarada değerlendirmek bu tür avantajları da beraberinde getiriyor bence.
Maç boyunca Salih topu aldığı her an kafasını kaldırıp arıyor Erkut. Hani bir sürpriz koşu arıyor. Şimdi Aboubakar rakibin markajında. Cenk Tosun ikinci santrafor giriyor ama hep markajda. Chamberlain gibi oyuncular rakip takımın dengesini bozabilecek oyuncular ve yaptığı koşuda dikkat edersen kimse takip edemedi. Ve Salih de o kadar ölçülü ve doğru zamanlı bir pas attı ki kontrol edip işi bitirdi. Beşiktaş geri dönüşü kadar bence Ghezzal ve Chamberlain'in kazanımları çok önemli Beşiktaş için. Çünkü oyun gelmeden skor gelmez. Oyunu iyileştirecek oyuncular bu iki oyuncu. Yani Cenk Tosun ve Aboubakar bitirici oyuncular tabii ki. Ki Aboubakar yine her zamanki gibi Beşiktaş'ın can simidi oldu. Yani golü yedikten sonra çıktı kornerden kafayı vurdu ve Beşiktaş'ın geri dönüşünü başlattı. Ama bu oyunculara hazırlayacak, oyunu güzelleştirecek, Beşiktaş'ı rakibe üstün oynatacak oyuncular bu iki oyuncu. Chamberlain ve Ghezzal'ı Beşiktaş öyle ya da böyle kazanmak zorunda.